yirmi yedi Ekim iki bin yirmi üç Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında Bayraktar T B üç insansız hava aracımız ilk uçuşunu başarıyla gerçekleştirdi. Geçtiğimiz yıl milletimize söz verdiğimiz üzere ülkemizin ilk insansız savaş uçağı olan Bayraktar Kızılelma'nın ilk uçuşunu yine burada gerçekleştirmiştik. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına bir ay kala gerçekleşmişti. Ve bugün de aşağı yukarı bir yıl sonra ülkemizin kısa pistli gemilerden kalkıp inme kabiliyetine sahip Bayraktar T B üçün ilk uçuşunu başarıyla gerçekleştirmiş olduk. Bayraktar T B üç ve Kızılelma kısa pistli uçak gemilerinden inip kalkış yaptıklarında, yani T C G Anadolu'muzda göreve başladıklarında aynen SİHA'larımızda olduğu gibi muharebe tarihinde devrim yapacaklar. Bizler elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalıştık. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına armağanımız olsun.